Herkese merhaba dostlar. Jaeger TV ekranlarına ve kanalımızın yeni oyunu olan Dauntless'e hoş geldiniz. Dauntless arkadaşlar hatırlarsınız Monster Hunter World'e bedava olarak çıkmış. Grafik olarak da şöyle gördüğünüz güzel bir rol yapma oyunu olan ve böyle dinozorlar bilmem eski çağlara gidip kalkan, kılıç, balta ne varsa oynadığımız bir oyun arkadaşlar. Ben biraz önce tutorial'ını yaptım eğitim modunda. Şimdi sizlerle beraber karakter yaratacağız. Tabii ki bu neymiş, bu erkek mi kadın mı belli değil. Bu gender herhalde yok. Body style diyor. Bu kafa skin. Aslında kadın karakter de yapabiliriz. Güzel durabilir. Bunlar herhalde kafalar. Farklı tipte şeyler var. Yani şu abi de değişikmiş. Ben şunu seçeceğim ya. Şu da yeni yetme gibi baksana ama ben şunu seçeceğim. Aslında şu da görmüş geçirmişe benziyor ama ben bunu seçeceğim abi. Şimdi body style o. Büyük küçük body style var. Minnak olsun benimki. Skinimiz şöyle, şu renk iyidir. Tiplere gel. Kafası normal olsun ya, insana benzesin. Bu ne? Yana çalan çeviremiyoruz mu ha? Oha. Nasıl bir şey bu? Ortada olsun, insana benzesin. Bu ne? Şöyle çevirelim. Ha, yamultuyor. Hiçbir şey yamultmasın, gerek yok. Göz rengi falan hiçbir şeye karışmıyorum. Sadece saçımızı değiştirelim. Şu saç da güzelmiş yalnız ha. Bu olmaz. Bu savaşçı saç tipine benzemiyor. Şu benim hoşuma gitti ya. Bu olsun savaşçı olarak. Kızım da evet baba diyor arkadan. Yardırıyor. Burada yine çene tipi vesaire. En sonda facial şeyler. Hiç güzel yok. Kafa olarak var mı bakalım. Oo. Buradan bir şey çıkartabilir miyiz şöyle? Şu olsun abi. Ne diyorsunuz? Yoksa şu mu olsun? Bu olmasın. Şu olsun. Bu olsun. Bu olsun. Tamam. Ready diyoruz. Shattered Isles'la girmek için oyunumuza başlıyoruz. İstediğimiz zaman arkadaşlar oyunda görüntümüzü, dış görünüşümüzü, kıyafetlerimizi değiştirebiliyoruz. MMORPG tadında ama içinde aksiyon bulunduran bir oyun Dauntless bizim için. Şimdi kızım da uyanık olduğu için ben de hemen aradan çıkartayım istiyorum. O yüzden kamerayı da açamadım, zaten yeterli ışık yok. İzleyen arkadaşlar için kızımla beraber Dauntless'e hoş geldiniz. Oyun başladıktan sonra şöyle bakalım. Sinematiklerde ve diğerlerinde ne olacak hep beraber göreceğiz.
Evet, oyunun sinematiği başladı. O güzel bir giriş.
On an approach course to Ramsgate.
Bak online'larda. Kızım bağırma canım.
I'm sure you're eager to meet Kat Sorrel.
Heyecana geldi kızım. <laughs>
After all, she's the hero who saved Ramsgate back before the city even had a name.
Alt yazıları açmamıştı. Alt yazıları açsak güzel olurdu aslında.
But nowadays, Kat's in charge of the city's defense, and that means training only veteran slayers.
Siz buraları izlerken ben de kızımın sütünü vereyim geleyim hemen.
Don't worry, I'll be handling your initial training myself. Meet me in the plaza after we dock.
Evet, görevler varmış. Görevleri şu şekilde görüyormuşuz. Space'e basarak bunları geçelim. Evet, fark ettiyseniz online evrene girdik ama ben tabii ki Asya sunucusunda olduğum için şu an burada değişik değişik. Bu neymiş mesela? Bununla arkadaş falan ekleyebiliyormuşuz. Grafik olarak bu şekilde arkadaşlar. Şu an ben her şeyi yüksek ayarlarda oynuyorum ama ultra olduğunu düşünmüyorum. Mesela ilk görevimiz neredeymiş? Şöyle bakalım. Mesela şu 47 metre ilerideymiş. Bak şurada. Bu arada bu güvenli bölgede sanırım arkadaşlar şey yok. Adını siz getirin. Herhangi bir şey yok.
That's done.
Atlama.
So what's next?
Birazcık optimizasyon sorunları var oyunun tabii ki. Mesela diyor ki Bosun Marcus denilen bir adamla tanışacakmışız ve şuradaki silahlardan bir tanesini açacağız büyük ihtimal veya hepsini açacağız. Bakalım. Açtık mı? Açmadık mı?
Very good, Captain.
Diğer quest'imiz 18 metre ileride.
Wills needs just a moment of your time.
Boatsman selamünaleyküm. The training will Boatsman thinks you should meet trainer.
Time to put my weapons to good use.
Trainer'a gideceğiz. Okey. Silahlarımızı test edeceğiz trainer'e gittikten sonra. Tamam. Ya klasik RPG oyunları arkadaşlar. Şimdi o ne tarafta ama trainer, trainer, alo. Training quest. Bu mu? Budur herhalde diyorsun. Evet, buymuş. Eğitime başlıyoruz. Maç başlıyor. 26-25 saniye içerisinde gireceğiz fark ettiyseniz. Biz hemen gidelim tabii ki. Hemen yerimizi alalım orada. Burada da arkadaşlar oyunla ilgili bilgiler veriyor. Oyunun Türkçesi olduğunu düşünmüyorum. Evet, training'e geldik. Şimdi I'ya basınca silahlarımız var. Bende training sword var. Elimde bir de recruit sword var. Balta falan da kullanabiliyoruz ve her şunu ben bir alayım önce. Of. Şunun güzelliğine bakar mısın? Buradan hepsini değiştirip bakabiliyoruz. Hatta silahlar falan da varmış da bunu açmamız için bazı görevler yapmamız gerekiyormuş.
Niye tarıyorsunuz ya? Bunlara mı vuruyorsunuz? Ben de vurayım. Şimdi vurdukça şu sol üstte gördüğünüz bar doluyor. Sol taraftaki sağ skilliniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve birazcık daha dolduralım bunu. Diğer Q skillini de göstereyim size. Bu şekilde sol tıkla arkadaşlar barlarınızı dolduruyorsunuz. İkinci şeyde dolduktan sonra, tamam dolduktan sonra özel skilliniz açılıyor. Şimdi göstereceğim. Bakın özel skillimi açtı. Q'ya bastıktan sonra böyle bir moda giriyorsunuz. Bu moda girdikten sonra ekstra böyle hasar vuruyorsunuz. Bir de Q skilliniz var. Şöyle dash attınız. Bunlar kılıçlı olanlar. Mesela bakalım. Baltada ne var? Bir de baltaya bakalım. Of, balta da fena yalnız. Of, balta biraz ağır ama sağlam hasar vuruyor. Baltada mesela fark ettiyseniz hasar vurdukça sanırım hasarımız artacak. Dur bakalım. Hani hepsinin özelliği farklı. Biraz ağır ama balta ben oynamazdım yani. Ama sağlam hasar ama oynamazdım diye düşünüyorum. Mesela baltadaki Q ne işe yarıyormuş? Of, baltayı fırlatıp geri geliyor. Of. Bu da güzelmiş yalnız. Mızrağa bakalım arkadaşlar. Birazcık hızlı gibi bir şey sanki bana geldi. Mesela Q ile E'ye Q Q Q tap. Bakın hasarımız artıyor mu? 1 2 3. Mesela Q'ya basınca ne oluyor? Ben şunun özelliğini görmek istiyorum ya. Sağ tık da buymuş. Şu hold E'yi görmek istiyorum ne olduğunu. Bunu da çok beğenmedim ama yine fena değil. Hepsinin farklı özellikleri var zaten. Hadi. Bunu fulllemek. Bak %20 hasara geldim şu anda. Mesela hold dediğimiz zaman ne oluyormuş? Oo. Abi gerçekten hepsinin farklı farklı. Bu arada shift'le gidebiliyorsunuz. Yumruk varmış. İki tane böyle zincirli şeyler var. Bak bunlar da fena durmuyor. Mesela bunun Q'su ne yapıyormuş? O. Assassin'la bu bildiğin zincirli şey bu. Bak ben bunu çok beğendim. Hatta God of War'daki şeyi hatırlatıyor. Son olarak da balyozumuz var. Thor'un Hammer'ı ya da işte Sledge'in Hammer'ı gibi. Bir de bakalım bu ne iş yapıyormuş. Şöyle zıplayalım.
Mesela Q'ya basınca şu an bir şey çıkmadı daha. Yani sağ tık yapınca bir tane şeyden gidiyor. Bu da biraz ağır. Heavy Axe gibi. Ha, bu şu Q bizim şarjımızı artırmaya çalışıyormuş. Şu şekilde patlatıyorsun. Bunda da bir şey oluyor herhalde. Son olarak da Sword. Sword'umuz var zaten. Ben açıkçası şunu bayağı beğendim yani. Bunu alabilirim diye düşünüyorum.
There you have it, Slayer.
Bence güzel yani. Oyun kendisi de güzel. Silah training 500 damage training dummy equip from the platform near the trainer doors. Okay.
Farewell.
Şimdi görevleri, komboları yapalım. Ben şu şey çayını çok beğendim açıkçası. Ama Blade Attacks. Bu görevleri yapacağız şimdi. Mesela Chain Throw. Bu throw. Of. Bunu bir fullleyelim bakalım. Dollansın, bir de Chain Push varmış fullendiği zaman. Bu da Chain Push. Gerçekten güzel. Şimdi bir de After Push Air Slash yapacağız. Bekle. Air Slash'te yaptık. After Push bir de Chain Slam yapıyormuş. Bak. Of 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 of. Sağ tık sağ tık sağ tık. Chain Fling. 1 2 3. Var, gerçekten güzel. Sol tık sol tık sağ tık sol tık. Sonra sol tık sol tık sol tık sağ basılı tut. Sonra bir daha sol tık. Ya gerçekten güzel. Bu şekilde arkadaşlar bütün kombolarınızı öğrenebiliyorsunuz. Bütün şeylerde farklı kombolar var tabii ki. Oo, bayağı hızlı bu. Chain'i ben gerçekten beğendim. Mobil her şeyi severim yani. Görevler de güzel. Açıkçası oynanır. Ben ekibimle oynamayı düşünüyorum. Böyle bir ilk bakış yapmak istedim sizlere. Şöyle bir ilk görevimize falan da gidelim. Bütün silahlarımızın özelliği açıldı. Şu an yapacağımız şey nedir? Sanırım buradan gidiyoruz arkadaşlar. İlk görevimize Blaze, Lesser, Ember bilmem ne görev başlatıyoruz. Finding Slayers dediği diğer yabancıları bulma. Oyun tamamıyla online arkadaşlar. Skip matchmaking deyince ne oluyor bakalım. Evet. Skip yapmıyoruz abi. Devam. Diyor ki challenge normal. Burada Frost silahları iyiymiş. Bir de Blaze Armor iyiymiş. Hani karakterin şeyine göre düşünüyoruz. Hani buradaki keseceğimiz dinozora göre, ona göre de item almamız gerekiyor. O yüzden hani item geliştirip silahlarınızı geliştirip ona göre parça parça gitmeniz gerekiyor.
Girelim bakalım neye benziyormuş. Bunu da yaptıktan sonra tabii ki ilk bakışımızı bitirmiş olacağız. Açıkçası ben bu tarz oyunları normalde severim. Baksana ya, harika. 3, 2, 1, başla abi. Severim ama bunlar ekipmanla, ekipman diyorum, ekiple her zaman daha güzel. Grafik olarak da tatmin edici. Çok kötü değil arkadaşlar. Bakın sinematikleri vesaire de var. Hoş. Geldik. Arkadaşlar geliyor mu etrafımda? Ben tek miyim? Bir şey olmaz. Biz tek de keseriz abi. Oo, bu neymiş böyle? Dodging. Space'e sağa sola kaçacakmışız arkadaşlar. Şunları takip edeceğiz. Bunları aldığımız zaman hem hızlı koşuyoruz. Şunları toplayalım hemen. Ayrıca item toplama falan da var sonuçta baktığınız zaman. Bunlar bakın itemlerimizi bir falan geliştirmek için ileride ihtiyacımız olan şeyler. Sen misin? Gel bakayım. Hoppa. Bak bunun canı sağ, sağ, sağ. Biraz yorulma da var. Şu sağ sol üstte gördüğünüz yeşilin, bak o da yoruluyor. Yeşilin olduğu yer şey arkadaşlar, yorulma. Yani karakterlerinizi ona göre kullanın. Grafikler güzel ama tatmin edici değil mi? Şöyle bire basarak can içiyorsunuz. Şunu bir alalım, bu neymiş? Bir, sol tık, sol tık, sol tık. Aa, skill yanlış attık. Bak o da yoruluyor. Gel abi, gel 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 gel. Gel gel gel, bir dojlayayım da senin aklın başına gelsin. Gel. Gel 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 gel. Ya böyle kalırsın abi. Of, güzel vurdu bana. Hemen bir can.
Aa, yanlış yapıyorum. Komboları öğrenmek lazım. O da hızlı bir karakter sonuçta. Yalnız bunun devamı var gibi bir his var içimde. Oo, 1500 hasar vurdum. Geleceksin sen buraya. Gel abi, gel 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 gel. Hoppa. Yana çekeriz böyle. Can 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 can. Şunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Öğrenmem lazım. Aa, kaçıyor. Bu combo en ileriden bir tanesi. Bayağı hızlı kaçıyor. Her karakterin kendine ait bir kaçma animasyonu var arkadaşlar. Abi şu şeyi atmayı öğrenmem lazım. Her kestiğimizde parçaları düşüyor. Fark ettiyseniz arkadaşlar. Kestiğiniz yerlere göre mesela kuyruğuna vurursanız kuyruğu kesiliyor. Hadi bir combo daha. Can. Abi kaçırıyorum şöyle küçüklüğü. Hadi düştü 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 düştü. Vur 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 vur. Bir combo dedin mi? İşte bu bitirici darbe, çok az kaldı. Çizikleri görüyorsunuz değil mi üstünde? İşte bu be. Kombonun kralı geldi abi. İşte bu. Laser Embermane Slain. S artı aldım. Arkadaşlar oyun bu şekilde. Ben bu oyunu ekibimle oynamayı düşünüyorum. Eğer ki bize katılmak isterseniz Epic Games üzerinden ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Bu oyunun serisi kanalımızda olacak. Yeni oyunumuzu beğendiyseniz beğen butonuna ve oyunu ilk defa takip ediyorsanız abone olmayı unutmayın dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the clouds.